Ey güzel Allah'ım, sen geceyi gündüzün üzerine, gündüzü de gecenin üzerine sararak biz kullarına ne güzel imkanlar ve nimetler bahşedersin. Geceyi yaratırsın, gündüz meydana gelen yorgunluklar ve bitkinlikler gecenin vermiş olduğu rehavetle, sekinetle ve sükunetle huzur bulsun. Gece zinde olan, kendine gelen bünye, vücut, gündüzün, güneşin aydınlığıyla yine sana yönelsin, yine sana kul olmak, sana teslim olmak ve sana tevekkül etmek için yol arasın, imkanlar bulsun ve sana kulluğun zirvesine ulaşsın diye maişetini temin etsin, çoluğuna, çocuğuna, ailesine, eşine, yavrularına, sevdiklerine, gariplere, muhtaçlara, mazlumlara, müstazaflara yardım elini uzatsın diye her gün bize ayrı bir güneş doğuruyorsun ve imkanlar veriyorsun. Bedenimize sağlık, sıhhat, afiyet veriyorsun. Kazançlarımızı çoğaltıyorsun. Yuvalarımıza huzur ve mutluluk temin etmek için her gün yeni bir imkan sunuyorsun. Sana ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek yine azdır. Ey güzel Allah'ım, ne olursun Ya Rabbi, dünya üzerinde bölük pörçük, lime lime olmuş, lokma lokma yutulmaya yüz tutmuş olan ümmeti Muhammed'i yine Kur'an ve sünnet sevdasıyla, onun yapışkanıyla, o Kur'an ve sünnet zamkıyla birbirimize yapıştırarak ayrı ayrı bedenlerde tek ruh misali Kur'an ve sünnet ekseni doğrultusunda o şaşmaz istikamette hayatımızı idame ettirmemizi ve sana hakkıyla kul olma, Habibi Edibi Resulü Kibriyan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de hakkıyla ümmet olma şerefiyle yaşatmayı ve ahir ömrümüzde nedamet yerine, pişmanlık yerine, ahu enin yerine şeb-i aruz havası içerisinde, düğün bayram havası içerisinde sana koşarak imanı kamil ile gelmeyi ve ebedi huzuru iliklerimize kadar tatmayı hepimize nasip eyle Allah'ım.